İyiyim hamdolsun. Allah'a şükürler olsun.
Ay
Tuncay şu an
Ne?
Lokum şu.
şu anda
Selinay abla mı?
Selinay'ın ha?
Ha tamam Lokum, ben Lokum'la tanışıyorum ya.
Öyle mi?
Lokum. Diyorum Allah Allah, bu kedi çok tanıdık. Çok saldırgan bir kedi ya.
Lokum, evet. Ya Lokum çok fena.
Annem
İsmi Lokum, kendi tam bir zehir.
ocağa kadar yılbaşından sonraya kalacak şey.
Lokumcu. Tırnaklar kesilecekmiş bir tane. Kazamız mübarek olsun. Ablası giy eldivenleri.
Lokum maalesef tanıyor bizi.
Emin ol var ya böyle yakınlar
Lokum maalesef tanıyor bizi. Lokum.
Bunlar önceden kalan lokumun izleri herhalde.
Lokum ve dostları diyelim.
da böyle gelirse niye ayrı
Ya böyle
Lokum bende bebeklik fotoğrafları var.
alsana Ceren.
Abi sen o zaman Tuncay bana inanmıyorsun demek. Yani ben ha yok.
Diyoruz ya şimdi var, sakin durun.
Yok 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 yok. Ha olursa olur böyle bir şey. Hani mesela
Yok.
Lokum, seni kibar bir biçimde almaya çalıştık ama sıkı tut Ceren. Başımıza çok kötü işler gelebilir abicim.
Eldivenle nasıl tutayım?
Dur. Lokum, şuradan bir çıkar mısın? Tamam, çantayı şuraya koyalım. Lokumu nasıl tutacaksın biliyor musun? O enseden değil, komple sarılarak tutacaksın.
Öyle.
Yaklaştır bana. Aynı zamanda boynunun altından da elini geçir. Dur, ben karşıya geçeyim.
Ben Ceren.
Mert dikkat et. Bugün de oraya mı vurdun kafanı arkadaş ya?
Ufuk'un kızı.
vurdum da tamam.
Şimdi. Lokumcuğum bir tane. Gel bakayım buraya.
İstersen ben tutayım.
Şöyle bak, şu elinde de boynunun altından tut. Aynen. Sıkı tut, ısıracak. Sarıl.
Öyle değil. Öyle kaçar.
Boynunun altında.
Hallederiz, hallederiz. Halledeceğiz. Önce arka ayaklarını keselim Lokum. Nasıl fikir? Bence çok güzel bir fikir. Çünkü önü keserken arka ayaklarınla parçalıyorsun. Ne oldu? Bak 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 bak. Bak bak.
Nasıl ısırıyor?
Bak hareket et.
Dur.
Oğlum kestim ben tırnağını. Nasıl beni tırmalıyorsun?
Şöyle boğazının altından tutarsan göğsüne yaslayarak.
Bak bak bak. Hareketlere bak bak.
Kaçıyor.
Dur. Ben tutayım istersen. Sen eldivenleri bana ver.
Değiştirelim mi?
Vallahi boğazının altından tuttum ama.
Baksana, attı falçatayı, attı hemen.
Ne?
Gel buraya gel. Şşş. Gel buraya.
Dur. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle tuttuyduk onu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Evet.
Bir de diğer tarafı döndürelim Şenol Bey. Arkadaş ya, yemin ediyorum korkuyorum senden ya.
Tabii bak kesmiş elini ya.
Kesti kesti. Ne var? Dur. Dur. Son bir tırnak. Onu kessem. Buraya kadar geldik. Onu kesmeden göndermem seni.
Dur. Dur oğlum dur. Gel. Gel. Gel dön. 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 Heh.
Yine boynunun altından tutarsak.
<laughs> Su gibi kayıyor ya. Dur.
Lokum. Son bir tırnak. Boynunun altından geçirin elinizi. Tamam. Ya dur, bitti bitti. Aha bitti.
Tamam. Ne kötü kestisin.
Tamam tamam.
Tamam oğlum. Tamam sakin.
Şimdi bak Allah aşkına. Bırakın. Gel. Sanki demin kedi bu değil ya. Heh.
Heh.
Tipe bak. Sanki dünyada bir tek senin tırnağın var ya. Allah Allah. Hadi bay bay yap bakayım kameraya.
Nerede çantası?
Bay bay yap. Çantası burada. Neyse. Lokumun tırnağını kesince sanki 2 ay boyunca hiç daha başıma bir şey gelmeyecekmiş gibi hissediyorum.
Evet. Hiç vallahi billahi ya. Ceren sen benim öğrencim miydin?
Ufuk'un kızıyım ben.
He?
Tamamdır.
Ufuk.